Soru işareti yerine hangi harf gelmelidir? dört rakamı D harfiyle başlar. altı rakamı A harfiyle başlar. Cevabımız C şıkkıdır. Soru işareti yerine hangi görsel gelmelidir? Satır ve sütunlarda şekillerin sayısı bir artarak devam etmiş. Cevabımız A şıkkıdır. Soru işareti yerine hangi şekil gelmelidir? Birinci satıra bakalım. Birinci sıradaki gri ve siyah şekiller ikinci sırada birbirinin rengini almış. Aynı kuralı ikinci satıra uygulayalım. Cevabımız B şıkkıdır. Soru işareti yerine hangi şekil gelmelidir? Sol köşede yer alan kare sırayla köşeler üzerinde hareket etmiş. Cevabımız D şıkkıdır. Ordu kelimesinin şifresi hangisidir? Her harf bir renk ile şifrelenmiş. D harfi mavi, O harfi sarı, R harfi yeşil, U harfi kırmızı ile şifrelenmiş. Cevabımız C şıkkıdır. Verilen şekil hangi görselin gölgesidir? Cevabımız A şıkkıdır. Ekrandaki görsele dikkatle bakınız. Baktığınız görsel hangisidir? Cevabımız B şıkkıdır. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. İyi dersler.